12 Temmuz 2025 Cumartesi, Samsun Büyük Cami'nin olduğu yer. Gördüğünüz gibi Yaşam Restoran, kafeler. Karşı tarafta minibüs garajı var. Samsun'un bütün ilçelerine buradan minibüs gitmekte. Hemen yanı başında tramvay var. Tramvay da üniversiteden Tekkeköy'e kadar gitmekte. Karşı taraf sahil tarafı. Ben bugün bu taraftan yürüyeceğim. Çünkü geçen de orası kalmıştı. Keşfete keşfete yürümek istiyorum. Bugün de hava çok güzel. Serin bir hava var. Yağmur yağmazsa eğer bugün bayağı bir yürüyüş yaparım diye düşünüyorum. Evet, gördüğünüz gibi Saat Kulesi, Büyük Cami'nin olduğu yer. Geçen de oralardan hep gezmiştim. Buraları dolaşmıştım. Bugün de bu taraftan dolaşacağım. Evet, burada da eskiden toptancılar olurdu. Bakın şurayı da güzel yapmışlar. Dekore etmişler yani. Kağıt yapıştırmışlar ama güzel bir görüntü olmuş. Çok dikkat etmezseniz anlayamıyorsunuz. Evet. Çocukluğumda ben buralara gelirdim. Buralarda gezerdim. Buralarda toptancılar bulunmakta. Çok da uygun fiyata alabilmektesiniz. Toplu alırsanız eğer ihtiyacınız olan şeyleri çok uygun fiyata buradan bulabilirsiniz. Serin, rüzgarlı, güzel bir hava var. İnşallah yağmur yağmaz. Ben de çok rahat bir şekilde buralarda dolaşırım. Buralar eski yerleşim yerleri. Gördüğünüz gibi etrafta toptancılar yine bulunmakta. Bugün yürüyüşüme geç başladım. Sabah uykumu almak istedim. Uykumu alayım, ondan sonra yürüyüşe çıkarım düşüncesiyle yürüyüşe çıktım. Bu saate kadar da geç kaldım ama olsun, sorun değil çünkü bugün hava çok güzel.
Bakın o aralar hep toptancıların olduğu yerler. Çocukken biz buralara çok gelirdik. Haftada bir kez gelirdik. Buraya gelmek bize çok lüks gelirdi. Çok sevinirdik. O zamanlarda çok alternatif yoktu. İlk zamanlarda telefon yoktu. Sonralarda bir köyde bir telefon santrali vardı. Herkes oraya gidiyordu. Ondan sonrasında işte köyde 7 ya da 10 kişi en fazla evine telefon alabiliyordu. O zaman lükstü. Daha sonrasında bütün herkes evine telefon aldı. Ondan sonrasında cep telefonları çıktı. Cep telefonları sayesinde herkesin evinde, elinde telefon bulunuyor. Alternatif ve seçenekler daha çok çoğaldı. Tabii esnaflara gitmedim ama eskiden burası gerçekten çok ucuzdu. En ucuz toptancı malı alabileceğimiz yerlerdendi. Düğün yapanlar, mevlüt yapanlar, bakkalı olanlar ya da topluca alanlar buralara gelirdi. Her şeyini buradan alırdı. Mesela şeker çuvalla alınırdı. Yağlar işte 10 kilo, 20 kilo yağlar 2-3 teneke alınırdı. Bu şekildeydi ama şimdi herkes marketler çoğaldığı için herkes istediği zaman istediği markete gidip alabiliyor. Adım başı her yerde marketler var. Bimler, şoklar, seçler.
Hemen buralarda bir yerde, yakın yerde ben kursa gelmiştim. Gemi adamı cüzdanı almıştım. Gemicilik belgesi. O da benim çok işime yaradı. Bir nevi size gümrükten vize veriyorlar. Tabii bunun kursuna gidiyorsunuz, para yatırıyorsunuz. Belgeyi aldıktan sonra size işte bu belgeyi veriyorlar. Gümrük polisi ve emniyet müdürlüğüne gidiyorsunuz. Oradan da 5 yıl vize veriyorlar. O vizeyi aldıktan sonra deniz ülkesi olan her yere deniz limanlarında rahat giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Normalde bir de vizeniz var ise yemeğin keyfinize. Mesela o eskiden öyleydi, şimdi nasıl bilmiyorum. Gemi adamı belgesi olanların yük taşıması fazla oluyordu. Hani yük taşıma hakkı veriliyordu. Gümrükten geçiş üstünlüğü vardı. Pek çok olumlu yönleri vardı. Evet, gördüğünüz gibi karşıda da bir hastanesi bulunmakta. Bir aradan gidelim. Burası hemen liman.